Allah'ından bulasın Kimse almasın seni Oy kimse almasın seni Yine bana kalasın Kimse almasın seni Oy kimse almasın seni Yine bana kalasın Sevdiğim senin aşkın ciğerle rumi dağlar. Hiç mi duşun sen? Hiç mi duşun sen oy? Sevdum böyle ağlar. Sevdum böyle ağlar. Hiç mi duşun sen? Hiç mi duşun sen oy. Zeyf zum Beide.